Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Brawl Stars'ın ikinci videosunu çekiyoruz. Ben birazcık kastım video öncesi şu şeye gelmek için. İlk önce Nita'yı alalım. Nita gelsin. Bu video çok görülme, çok like, abone olursak bu videonun devamı da gelecek. Arkadaşlar, size şunu da söyleyeyim. Kutulara 3 kere zıplayınca bir şey geliyor diyorlar. Deneyelim. 3 kere. Poco çıktı. Harbi çıktı. Tamam. Hemen şunu da açalım. Arkadaşlar, nedense benim şu sıralar benim bunun neden olduğuna yorumlara yazarsanız sevinirim. Nedense benim oyunum kendi kendine İngilizceye geçiyor arkadaşlar. Neden oluyor anlamadım. Hemen şeyimizi de yükseltelim. Arkadaşlar, ben bu ismi birazcık Lazeli'den değiştireceğim. Laz'ı tanıyanlar gidip abone olmayı olsun. 3 milyon abone olmasını çok istiyorum. Çünkü çok güzel videolar çekiyor. Çok beğeniyorum. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Hemen tek hesaplaşmada bir oynayalım. Neden İngilizce'de oynuyorsunuz diye sormayın. Bilmiyorum. Geçiririm. Video bittikten sonra ben onu geçiririm Türkçe'ye. Aha. Hadi bitti. Bu şeyin ismi diyorum 1 2 3 4 seviye egemen. Nasıl? 4 seviye egemen. Olur mu sence ya? 5 seviyeye geçmem lazım. Aşk ettim tövbe. Ben bu oyunu hep şarkıyla oynuyorum arkadaşlar. Sadece video çekerken oynamıyorum. Yoksa ben hep şarkıyla oynarım. Hadi bir karakter daha geliyor mu? Ücretsiz kutudan. Bir daha inşallah çıkar. 2 3.
Bir de ağzınızla öpün. Daha daha berekli berekli diyor. Bu arada yanımda da kuzenim var. Bir şey demek istiyor musun?
Hı?
Bir şey demek istiyor musun?
Yani sen konuşsan daha iyi.
Duydunuz zaten onu da. Tamam, başlayalım. Bir tur daha oynayalım. Bu arada kuzenimin de hesabı var, abimin de hesabı var. Bizimle oynamak istiyorsanız Nono Live'a gelebilirsiniz. Oyun videoları çekiyoruz. Brawl Stars videoları çekiyoruz. Size 170 taş alıyorum. Herkes beni şey diyor. Hileci mileci diyor. Ama ben kendi orijinal hesabıma şey yapacağım. Ben bu hesaba hiç para yatırmamayı düşünüyorum. Ama ana hesabıma kesinlikle para yatıracağım. Ona yatırmazsam olmaz. O çünkü bayağı değerli benim için. Ah be, öldük. Tamam, ikinci olduk, sorun yok. Hemen mega kutu geldi. Mega kutu. Ay, mega kutu diyorum. Ücretsiz kutu. Bir de kaydırarak açın, daha da şanslı olsun. 1, 2, 3. Bir şey çıkmadı ya. Yükseltilecek karakter yok. Arkadaşlar ben bunu bir dahaki videoya kadar şu koltuğu da alırım. 100'e kadar gelirim ben. Video öncesi. Yoksa video çok uzun oluyor. Şu arkadaşlarımız da herhalde beni tanıyorlar. Kabul edeyim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar da kısa olacak bu video. Ama güzel like ve yorum gelirse ve abone gelirse bir dahaki video çok az zamanda gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada da kuzenimin de hesabı var. Onun da bir daha videosunu çekeceğiz. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Bir daha böyle video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.